Alın ya. Niye, ne var sanki? O daha yirmi dakika var ya.
Bir yılı gidecek ya. Oğlum bağırsana içeriye, bağır. Lütfen de bir şey de ya.
Erkekler sol taraftan.
Çocuk kadar heyecanlıyız. Allah yardımcıları olsun. Hepsine başarılar diliyoruz. Umarız herkesin gönlünde ne varsa, ne arzuluyorlarsa oraları kazanırlar. Ee, mücadele ettiler. Covid'li dönemde iki yıl eğitim almadan bir sınava giriyorlar. Evde kendi olanaklarıyla bir şeyler yapmak için uğraştılar. İnşallah iyi yerlere gelirler diye umut ediyoruz.
E zor bir dönemden geçirdiler ama ellerinden geleni yaptıklarına inanıyoruz. Gerçekten pandemi dönemi olsun, okulların kapalılığı hepsi birbiriyle ilişkili. Biz de elimizden gelen yardımı yaptık, çocuklara destek olmaya çalıştık. Umarım haklarında hayırlısı olur.
Ya illa ki heyecan oluyor tabii. Ee, çok da değilim. Yani Allah'a havale ettik, hayırlısı dedik. Kazanır kazanmaz elinden geleni yapar çocuğumuz. Tüm çocuklarımıza başarılar diliyorum ben bu arada. Hepsi için hayırlısı. Zor bir dönemden geçtiler çünkü. Ders çalışmanın imkansızlaştığı dönemleri geçirdiler çocuklar. Umutsuzluğa kapılanlar oldu.
Önemli. Telefon açıyor. Baba ya diyor. Bana diyor işte diyor. Yok yok. Yemek sepetinden sipariş veriyorum. Ceren'e şey söylüyorum.